Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynayacağız. E, Minecraft modsuz ama. E, ne zamandır video çekemiyordum. Video konusu bulamıyorum. Video çekmeyin, çok hızlı konuştum. Ne zamandır video çekmiyordum. Dediğim gibi video konusu bulamıyordum. Ve video çekmeyince de insan alışıyor biraz. Bugün bayağı bir aradım. Aklıma Minecraft geldi. Kardeşim Eymen ve kuzenim Bahar'la oynuyoruz Minecraft'ı. Bununla, bununla. Ee, bu arada sadece bir hile, yani bunu hile denmez. Biz aslında böyle alıştık. Belki siz de biliyorsunuzdur. Bilmeniz için bir yazayım. Şöyle bir dakika. Bir game modu açıp kapatmam lazım. Hayır. Ah, vuruyorlar. Ee, buradan envanteri koru yapacağız ama vurdukları için yapamıyoruz. Neyse, yapmayalım. Ee, bunu sana. Evet, alalım sandıktakileri. Kazmayı aldım. Baltayı aldım. Bunu aldım. Bunu aldım. Bunu aldım. Evet, bunlar bana yeter. Ağaç kıralım. Belki troll yapabilirim. Kırılmayan blokla. Ee, belki yapmam. Belki elmas bulurum ama elmas almayacağım. Troll yaparım bu dünyada. Bir dakika. Sanırım çok ses geliyor. O yüzden bir kapatayım. Ee, sesim de az geliyor. Biraz sesli konuşayım ama ee, ses tamam. Tamam. Şimdi güzel geliyordu sesim. Aynen, oyunun sesi de kısıldı. Yani full kapattım. Evet. Kıralım azıcık. Yani ilk önce aslında ben direkt kırmıyordum. Ee, yani direkt odun kırmıyorum. Direkt madene gidiyordum. Biraz şey yapıp kazma yapıp oradan demirle elması buluyordum. Koordinatlar açık bu arada. Ee, bu arada çok çabuk gece oldu. Niye bu kadar hızlı gece oldu?
O zaman dayanmaya çalışacağız. Evet. Hadi. Şu tavuğu gidip öldüreceğim. Ondan sonra madene gideceğim. Şurada zaten büyük bir dağ var. Oradan taş alacağım. Evet. Şuraya gideceğim. Ee, sonra nereye gelelim? Yani aslında gece pek ayrılmak istemiyorum. Oyun kasıyor biraz nedense, uzak olduğu için. Aslında Brawl Stars'da kutu açılımı çekecektim. Sonra bu geldi aklıma. Evet. Kırılmayan blokla trolleyebilirim dediğim gibi. Ee, bakalım. Ama beni buradan şey yapması lazım. Ne diyeyim? Kral işte. Kral yapması lazım komut için. Vurma vurma. Hayır hayır hayır. Vurma. Ee, bir şey yazacağım. Bir dakika. Hayır hayır hayır. Önce eşyalar gidiyor. Hayır. Ya. Niye yaptım bunu? Hayır ya. Üf, tüm eşyalarım gitti. Hepsini almıştı şimdi kesin. Bakayım. Balta eksik işte ya. Bana eksik. Balta eksik. Işık. Işığım var. Şöyle. Ee, evet. Yapmış mı? Yapmamış. Ve hileyi gündüz yaptı. Yaptılar. Hemen şöyle bir de deyim. Hile yasak. Ee, baltamı belki bulabilirim ama almışlardır bence. Çok kötü oldu. Bakayım yapmış mı? Yaptıysa heh, çok iyi. Çünkü envanteri koru yapacağım. Buradan. Envanteri koru. Evet.
Şöyle. Hadi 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 hadi. Güzel. Ee, bu arada bu kıyafeti nasıl aldığımı da gösterebilirim. Yani hiçbir uygulama yüklemeden. Çok kolay bir şekilde. Yani uygulama dediğim işte Minecraft'ta ve kostüm şeyleri. Oradan ben yapmıyorum. İstersen daha güzel yaparım. Bunu buraya koydum. Ölmüş. Creeper tarafından. Evet. Aha. Abi. Büyüseydim keşke ya. Demir lazım bize. Öncelikle o demiri bulmak çok güzel olacak. Makas yapıp o koyunu büyütebiliriz. Büyütünce de şey yünlerini alırız. Hadi. Hadi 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 kırıl. Kırıl. Allah. Ne yapıyorsun? Aa. Evet. Evet. Hadi hadi. Buraya aslında ev yapabilirim ben. Gizli bir ev yaparım. Böyle biz toplumca evde yaşayacağız. Burası benim gizli sığınağım olur. Tabii ben bunu azıcık daha kapatacağım. Çok belli olur böyle. Ya da gizli evim olur. Elmas, elmas bulursam oradan saklarım. Evet. Şöyle güzel oldu. Bakın. Güzel oldu dedim ama taş kaldı. Hı. Evet. Daha sekiz dakika olmuş. Çok zaman gitmiş. Ee, konuşmaya da bir şey bulamıyorum. Oyun oynarken pek konuşmadığım için. Evet. Hadi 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 hadi. Şöyle. Nereye geldim ben ya? Bunlar nereye gitti? Ha, birisi şurada. Kim o? Eymen mi? Kim? Kim var orada? Ee, bakarsak Eymen. Şuradan. Keşke okum olsaydı. Şöyle eğilirsem ismim gözükmez. Onu oradan aşağı atacağım. Şöyle inşallah görmez beni.
Acaba şu an <laughs> Dur dur öleceğim. Hayır olmaz. Öleceğim. Kaç kaç kaç. Sen göreceksin Eymen. Sen göreceğim. Ben seni en güzel şekilde trolleyeceğim. Bu arada çok güzel modlar var. Modlu Minecraft'ın gelmesini istiyorsanız bu videoya mükemmel bir like gelsin. Yani ne zamandır atamıyorum. İnşallah gelir. Ee, bir otuz yirmi like, yirmi otuz like gelsin. Gelirse modlu Minecraft yapacağız. Bayağı fazla istedim. Bu kadar gelmedi. Ha, <laughs> ölüyordum. Hayır, hayır, hayır. Hayır, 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 hayır. Aha gidiyor. Hayır. Tamam. Sanırım bir şey alma vakti geldi. Ben hileye gider mi bilmiyorum. Hile yasak dedim. Çünkü ben kendimi troll yapacaktım. Az babalıyım biraz. Ee, az bol. Hayır, hayır. Sakın. Öleceğim, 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 öleceğim. Hayır, hayır, hayır. Ya niye böyle? <laughs> Hayır. Hayır. Hayır gelme, gelme. Ya bak. Yapma, yapma, yapma. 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 Ama sen şimdi naneyi yedin. Sen biraz troll hak ediyorsun ama. Kaybettiysin. Güzel. Tamam tamam. Ne yapıyor? Allah Allah. Bir şey yaptı orada ama anlayamadım. O zaman e, biraz yani biraz çok azıcık elmas alacağım arkadaşlar. Trollemek için. Tabii ki de kimseye çaktırmadan oyunu İngilizce yapmam lazım ama bilmiyorum, neyse.
elli altı tane alayım, çok az. Güzel. Kimse çaktırmamıştır bence. Görmemişlerdir. Gördüyseler videodan sonra döverler. Güzel. Yani şey de alabilirdim. Netherite de alabilirdim ama elmas buldum yazacağım. Bakalım kanacaklar mı? Elmas buldum, hem de çok yazdım. Bakalım ee, ne yapacaklar? Sen az önce beni öldürmeye çalışıyordun. Ölürsün. Burada bir maden var. Madeniyle gidelim. Tabii ben bunları troll için birazdan sileceğim yani. Öyle hile olur. Ben de kendim yasak dedim. Ama trolleyeceğim. Şöyle bir dakika ya. Heh. Şöyle yapsak. Sen gel gel gel. Ya hayır ya. Gel buraya. Oha. Maşallah. Sen de öl. Hadi. Tamam, şimdi bu tüm elmasları silebilirim. Yani trollenmez biraz. Öldürdüm. Sinir ettim. Diamond. Hile yok dedim. Kendim hile yaptım. Bunları nasıl yapabilir, yapabiliriz? Bence bunları yakmayalım. Şöyle bir saklarız. Şimdi. Yani güzel olur. Heh. De. Akşam oluyor. Yatak yapmalıyız ya. Hayır. on beş dakika çöp oldu. Ben şuraya bir ev yapacağım. Ya kim saati değiştirdi Allah aşkına ya. Ben şuraya ev yapacağım.
Yani küçük bir ev. Her, yani çok da küçük olmayacak. Herkes yaşayabileceği için. Yani hile değil, troll. Ee, sildim ama. Pardon. Şöyle. Güzel bir ev oldu. Evet arkadaşlar. Ee, ben bir videoyu durdurdum. Çünkü video çok uzun olacaktı. yirmi dakika falan oldu resmen. Ben sanırım ilk defa bu kadar uzun bir video çekiyorum. Evi yaptık. Evet. Ee, ev biraz yarım oldu. Yarım olmanın sebebi burada pek beyaz ağaç yok ve gece oldu. Ee, yani zor dayanıyoruz. Böyle aslında gündüz yapmamızın sebebi yatak yok. Bir tane yatak yapsak yine yapacağız. Üç tane yatak lazım. Dediğim gibi modlu Minecraft istiyorsanız tam yirmi otuz like gelmesi lazım. Hatta yirmi otuz like değil, yirmi beş ya da yirmi. yirmi ya da yirmi beş like. Evet. yüz takipçi oldum. Böyle nasıl? Neyse. Ee, evi için odun topluyorum ve şu elmas zırhlarımı ve kılıcımı saklamak için, yoksa olmaz bulur. Sandık yapacağım. Bir de ben onlardan ayrı gizli bir evim olacak. Aa, el, aha. Enderman. Gitti. Sen hayırdır? Gitti. Oha, köy varmış ileride. Ben niye hiç görmedim? Siz gördüyseniz de ben göremedim.
Evet arkadaşlar, video biraz sonuna geliyor. Yani video kapatacağım. Büyük bir maden buldum. Bir sonraki bölümde bu madene inebilirim. Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Kanalıma abone olun. Ha, tamam, bir dakika. Buradan başlıyorum. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve bildirimler tuşunu açın. Bugünlük video bu kadardı ve çok uzun bir video yaptım. Çünkü bayağıdır yoktu. Özel. Özel diyelim. Bugünlük video bu kadardı. Görüşürüz. Hoşçakalın.